Abim nasılsın?
Ekmek derdinde görüyorsun kardeş.
Ne abi, ne satıyorsun?
Sumak, biber, pul biber. Allah işinizi rast gelsin.
Oo, baharat satıyorsun.
Siz de böyle ekmek kovalıyorsunuz değil mi?
Kaliteli mi abi bu malzeme?
Tabii canım, iyi iyi tabii.
He? Bak, bak abi.
Güzel.
Pul biberin ha, hası mı bu?
Tek ne elbiseler gördük içinde kimse yok.
Ne elbiseler gördük içindeki, bak abi. Va, va. İsot mu bu abi?
Yani ne insanlar, aha.
Bu is, isot mu bu abi? Of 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 of.
Yani iyi diyorum o anlamda dedim.
Abi fiyatlar nasıl?
İyi, fazla değil.
He? Kaç para mesela bu?
yüz elli lira. O yüz lira.
yüz lira.
Bir kilo alana yüz elli.
Bir kilosu mu yüz elli?
He, kilo yüz elli. iki yüz elli de bayram şeyi.
Abi maşallah ya.
Biber de aynı, sumak da aynı.
Abi hayat hayat nasıl gidiyor abi?
Toplam fiyat. Elhamdülillah ya, karnımızı doyuruyor. Geçinip gidiyor.
Gelirin bundan mı?
Başka gelir yok ya bu.
Emekli maaşın yok mu?
Yok.
Niye emekli olamadın abi?
Sıra gelmedi bana.
Ben gencim diyorsun.
Sıra bana gelmedi.
Sıra sana gelmedi.
Tabii.
Kim var önünde abi senin? Sırada kimler var abi?
Ya sıra bana gelmedi dediğim zaman ayıkman lazım mesela.
Ne gibi ayıkmam lazım?
Mesela
Abi ben de jeton dört köşe biraz geç düşüyor.
he, gelmedi sıra. Bize gelmedi yani sıra. İnsanlara sana baktım, ona baktım, ona baktım. Ağırlık kalender olmak kolay değil, bedel olur ister yani.
He.
Örnek şöyle kısa bir skeç yapayım sana.
Yap abi.
Müslüm baba olmak kolay değil, bedel ister. Sıra sana hiç gelmez. Anlatabiliyor muyum?
Hiç gelmez. Ben hep gerideyim diyorsun.
Sıra sana hiç gelmez yani.
Hiç gelmez.
Tabii ondan sonra yine çok şükür Allah din iman can sağlığı versin. Olay bu. Yoksa ben de biliyorum nasıl yaşanması gerektiğini biliyorum.
Biliyorum ama
Geçmişimiz yani yüksektir yani.
peki.
Para olarak ama. Ama insanlık yine aynıydı.
Evet. Aynı değişmez.
Anlatabildim mi hocam?
Biz parayı kazansak da insanlığımız değişmez diyorsun.
Değişmez, yok.
İşte olması gereken de o zaten abi ya.
Olmaz, o ölümlü dünya gerekmez.
Peki abi, şimdi sen bir şekilde geçimini bundan temin ediyorsun.
He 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 çok şükür.
Çoluk çocuk var mı?
Var tabi.
Kaç tane?
İki.
Allah bağışlasın. Yanındalar mı?
Cümlem. Biri evlendi gitti, biri yanımda.
Evlendi gitti. Biri yanında.
Allah mutluluk versin ha.
Ev kira değil.
Yok zaten kira olsa yandık.
Yandın.
Burada bekleyemem, şu röportajı da yapamam o zaman.
O zaman vır vır ko koş, koşturmam lazım diyorsun.
Durmadan cırmalayacağız. Ama şimdi evimiz kira olmayınca ne oluyor?
Peki abi, senin durumunu öğrendik. Genel gidişata bakımı.
Doğru mu?
Genel gidişata bakın. Halkın durumunu nasıl görüyorsun?
Ya şimdi ben sokaklarda yetişmiş adamım, esnaf adamım. Ben yürüyerek bile ekmeğimi çıkartırım.
Tamam. Ha, değil.
Herkes tabii benim gibi değil. Var, sorun var yani.
Evet.
Kıtlık yok ama ekonomik kriz var.
Ekonomik kriz var diyorsun.
Kıtlık yok.
Sebepleri ne işte abi bunların?
Sebepler neler? Büyük bir ihtimal yani koltuğa oturan, muhalefeti olan Indira Gandhi.
Indira Gandhi. Indira Gandhi.
Ondan oluyor yani. Hep bana.
Artık artık siyasetçiler siyaseti
Güven yok. Kimse bakmasan siyasetçiler artık herkes ekmek davasında. Eskiden mi şimdi hiç Hiç kimse hiçbir siyasetçiye güvenmiyor bakma.
İşte ben de diyorum ki siyasetçiler siyaseti menfaat için mi yapmaya başladılar?
İndira Gandhi. Aynen öyle kardeş. Hep menfaat.
Vatan millet Sakarya hikaye mi?
Yok vatan millet Sakarya siyasetçinin işi değil zaten.
Hikaye mi? Ama seçilecekleri zaman vatan millet Sakarya diyorlar.
Yok öyle dedikleri ama onlar sivil kuruluş hep. Sivil kuruluştan vatan millet Sakarya olur mu?
Köprüyü geçinceye kadar mı diyorsun?
Yani tilkilik.
Seçimden önce gelip sana vaatler vermiyorlar mı?
Veriyorlar veriyorlar da işte dedim ya, koltuğa oturuldu mu hadi bir daha seçilemezsem, hadi bir daha seçilemezsem, fırsat bu fırsat.
Sonra ne oluyor seçimden sonra? Ya ya nasıl Indira Gandhi yapacağım?
Ama ölüm var, Allah affetmez. Kim dini, bayrağı para uğruna kullanıyorsa bunun hesabını mahşerde verir yani. Ölüm var, ölümün çaresi yok.
Tamam, o mahşerde vereceğine hepimiz iman ediyoruz da bu dünyada da hesap vermeleri.
Önüne geçemem, dünya kurulduğundan beri öyle.
Ama tamam da dünyada da hesap vermeleri gerekmez mi Indira Gandhi yapanların?
Tamam da vereni oluyor, sıyrılanı oluyor.
Ha, tamam.
Kitabına uydurup bak yol alanı oluyor ama ama dedim bak.
Ama ama
Bura önemli ama. Biz dünyalık yaşayan adam değilik zaten. Ölüm var.
evet.
Mahşerde hesabını verir yani. O yol alanlar da yakalanır. Ölüm var. Kitabına uydurdu, yolunu aldı. Yol aldı yani. Her zaman üste çıkıyor. Öldüğü zaman Allah'ı kimse kandıramaz yani.
Ben de diyorum ki amenna, onlara iman ediyoruz fakat senin fikrine göre onların dünyada da bir hesaba çekilmesi gerekmez mi?
He. Öyle. Tabii azılı ve azıtanlar tabii ki çekilmesi lazım.
Ha, sistem belki ona uygun değil ama ister misin yani hesabını vermelerini?
Az, azıtanlar, dalları var tabii.
Azıtan kimse
Azıtanlar tabii cezasını çekse ama çeker de yani Allah burada da bırakmaz, öbür tarafta da.
cezasını çekse dünyada.
Bir yerden vurur.
Ama dünyada çekerse ahiretteki azabı azalabilir belki.
Olabilir.
Olabilir değil mi? O zaman burada çekmesin, ahirette daha çok.
Azıtmışsa yok. Azıtmışsa hem burada hem mahşerde çekeceği de vardır.
He. Çeksin diyorsun yani.
Ama bazısı vardır.
He.
Yine iyidir ama arızalıdır mesela. Burada biraz çeker, öbür tarafa bırakmaz.
Peki şimdi öbür tarafa gittik.
Kısım kısım değil mi kardeş?
Abi öbür tarafa gittik.
Ha. Tamam.
Karşına Indira Gandhi yapan bir adam geldi.
Tamam.
Ondan sonra Allah dedi ki ya sen bana hakkını helal ediyor musun? Ne diyeceksin orada?
Şimdi ben hakkımı helal ederim. Hadi ya ben ettim.
He? Eder misin?
Dur. Ben ettim ama Allah bak.
Ediyor.
Ama biraz önce ne dedim?
He.
Allah'ı kimse kandıramaz. Kul hakkıyla gelme diyor yani. Ben sana şart koydum.
Ama ama senin belki abi belki senin he.
Kul hakkıyla gelme diyor. Faiz deme diyor mesela. Şimdi benim bak dinle. Zamanında durumum nasıldı?
Evet.
on beş tane pazar yerim vardı. Süper para kazanıyordum değil mi?
Tamam.
Hazırı bitirdim.
Bitirdin.
Niye? Ben faiz kırmızı çizgilerimden biri. Namus kırmızı çizgimdir. Ondan sonra faiz gelir. Aydım.
Ya ya.
Altımda son model araba ve yemiyordum. Halen bankaya yiyordum.
He.
Bankaya yıkıyordum halen parayı. Niye?
Hmm.
O zaman fikrin, hırsın öyle olacak. Faiz yiyorsun ya, Allah seni o şekle sokar. Sen istedin. Kırmızı çizgiye girdin, mayna bastın mayna.
Ama faiz, faizi yersem diyorsun bu dünyada Mercedes'e binerim mi diyorsun?
Geçmişte yapsaydım rahatıma bakardım ama Allah nasip etmesin.
Ama ben yapmadım diyorsun.
Yiyen de beni ilgilendirmez, her koyun kendi bacağından asılır.
Eyvallah.
Kardeşim benim.
Peki teşekkür ediyorum sana.
Ama arsızlığın affı olmaz yani.
Arsızın affı olmaz.
Aa, onun için ben sana dedim ki biraz önce, bazıları var burada çeker öbür tarafta yırtar, bazıları var hem burada hem öbür tarafta affı olmaz.
Sen de affetmeyeceksin o zaman. Aff olmaz.
Kısım kısım biliyorsun, din ince iştir yani.
Kısım. Anladım abi. Peki çok teşekkür ediyorum.
Kim para uğruna, kim para uğruna kullanırsa hele onların vay haline.
Of of of.
Bak bir daha diyorum vay haline.
Vay haline.
Nasıl konuştum? Sor bakayım.
Nasıl konuştun? He?
Fena değil mi?
Bir dakika nasıl konuştun?
Hiçbirisi dinlememiş bu kardeşimiz.
He?
Olsun yine sana da sorak yine.
Abi adam takdiri bekliyor.
Sen tutuyorsun bak kameraya çeken. Sen kamerayı sen çekiyorsun ama bize.
Bu kolay kolay beğenen tiplerden değil abi.
Allah Allah. Bak benim lakabımın biri de Müslüm Baba ama ha.
Evet aynen öyle. Ee ya. Müslüm Baba'dan bir abi Müslüm Baba'dan abi Müslüm Baba'dan bir şarkı patlatır mısın bize?
Mahallede bana Müslüm Baba diyorlar bak. Dikkatini çekerim. Bir de Cilo Baba diyorlar bana bak.
Cilo Baba.
Kanıyor hep yaralarım, gözümde hep hatıralarım. Aykın mı demek istedim?
Abi.
Herkes şarkı söylediklerim şarkıdır.
Tamam.
Seyredenler aykır.
Aykır.
Herkes uykuya dalıp güzel düşler görürken ben hala gözlerimi kırpmadım hala. Yummadım hala.
Peki abi Müslüm Baba'dan bir şarkı patlatır mısın bize?
O zaman şöyle bir kapanış yapayım.
Yap kapanışı abi.
Dertsiz olanlar çoktan uyudu. Dertli olanlara selam olsun. Bu da Müslüm babamızın yani.
Şarkı olarak söyleyebilir misin?
Yok o şu anda şeyimde değilim.
Ha, o havada değilsin.
He he.
Benim gibi hamam hamamda mı söylüyorsun türküyü? Ben hamam hamam ortamında güzel söylüyorum.
Allah Allah.
Evet.
Olabilir ama iyi, temizlik imandandır.
O ortam ortam lazım abi.
Temizlik imandandır, iyidir.
Ya abi abi hamamda güzel yankı yapıyor ya.
Yeter ki Rahmani olsun her şey.
Eyvallah. Biz babadan böyle gördük.
Aynen öyle. Ha.
Haram yemek yasak günah.
Biz babadan böyle gördük.
Biz babadan böyle gördük.
Ya Allah büyük günahlardan korusun diyek, ne diyek?
Eyvallah.
Doğru mu kardeşim benim?
Doğru abi.
Bence iyi konuştum be.
Evet, iyi konuştun. Teşekkür ediyorum.
Hadi işiniz rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Merhaba.
Amca nasılsın, iyi misin?
Thank you very much.
İstanbul'dan ziyaretinize geldik. Bize ne demek istersin?
Evet, hoş geldiniz. Ne deriz?
Hoş bulduk efendim.
Ee, ne demek isteriz?
Biz şimdi İstanbul'da teşekkür ederiz efendim.
İyi bayramlar deriz.
Sizlere de iyi bayramlar.
Sağlıklı.
Ee, İstanbul'da emeklilerle böyle sohbet ediyoruz.
İstanbul'u
Derdi olanlar derdini söylüyor, derdi olmayanlar da güzellikleri anlatıyor.
evet.
Adanalı'nın emeklilerinin durumu nasıl?
Emeklilerim, ben de emekliyim.
Vasat.
İyi.
Emek, emekli misin sen?
<laughs> Ben emekli öğretmen.
Evet.
Tamam. E,
Hayat nasıl gidiyor?
işte böyle.
Şöyle böyle.
He, şöyle böyle diyormuş ya adam.
Var mı bir sıkıntı?
Yok Allah'a şükür sıkıntı yok şimdi.
Evin kira değil.
Hayır, kira değil.
Maaşın yüksek.
Maaşım yüksek de değil canım. <laughs>
Bak biliyor, biliyor bak. Saklama.
Ama emekli öğretmensen yüksektir senin maaşın.
Benim maaşım otuz iki bin lira başka.
Oy! on dört on dört alan var.
on dört alan mı?
Evet, onlar ne yapacak?
Üçünü çarpacaklar.
Üç ile çarpacaklar.
He.
Nasıl geçinecek onlar? Evi de kiraysa.
E, kırk iki eder o zaman.
He?
Üçünü çarparlarsa kırk iki eder.
Evet.
Tatil, oğlu doktor.
İşte onlar ne yapacak yani? Nasıl geçinecekler?
Vallahi, vallahi bilemem onu, şeye soracaksınız. Hükümete.
Hükümete soracağız.
Evet. E, ama çok iyi diyor. Mesela bayram ikramiyesi verdiler değil mi?
Değil mi? dört bin lira az para mı?
Emek. Dört bin lira harca harca bitmez.
Yani.
He. He.
Nasıl çarşı pazar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlar pahalı canım. Pahalı.
Pahalı mı?
Tabii tabii. Semt pazarı kuruluyor.
Peki bu pahalılığın sebepleri nedir sizce?
Enflasyon.
Enflasyonun sebebi ne?
Enflasyonun sebebi de para politikasını iyi yönetememe.
Yönetimsel mi diyorsun?
Tabii yönetimler herhalde.
Yönetim. Hani senin benim gibi dayılar bazen diyor ki dış güçler işte
Dış güçler falan işi olmaz da.
depremdir, pandemidir falan diyorlar.
Dış güçler şöyle olur. Senin pozisyonun düşerse mesela sen güreşeceksin öteki şimdi seni yıkarsın tamam. Ekonomi demek ki zayıf ki enflasyon var. Derse niye olsun enflasyon ki?
Peki sizce çözüm ne? Yani daha iyi bir duruma gelmek için ülkemizin.
E, çözüm, vallahi bilmem ne, devlet alıyor işte tedbirleri, faizi yükseltiyor. Hani klasik bir çözüm şeyi var zaten değil mi ekonomide? Ben ben gerçi ikinci sınıfa kadar okudum ekonomiyi de.
Evet.
Şimdi şöyle diyeyim. Ne yapacaksın? Faizi yükselteceksin, enflasyonu düşüreceksin. Fakat dengeyi sağlayamazsan olmaz.
Peki zamanında faizleri yükseltmezsen, zamanında değil de zamansız bir zamanda faizleri yükseltirsen o da bir yanlış politika olmaz mı?
Tabii o olabilir.
Mesela pandemide bütün dünya faizleri e, çıkartırken biz indirdik. Sonra baktık çare değil, tekrar yükseltmeye başladık.
Şimdi, şimdi şöyle de var yalnız. Şimdi bu tahtaravelliye benziyor bakın.
Evet, aynen öyle.
Tahtaravelliye benzer. Şimdi diyelim ki sizin şey yükseltmeseler de şey olarak yerinde tutsalar daha iyi olur.
Yerinde tutsalar.
Tabii yerinde istikrarlı bir ekonomi. Tamam mı?
Peki üretimi artırmamız gerekmez mi?
Şimdi tabii tarım kesimine önem vereceksin. Şimdi bakın Fransa benim bildiğim kadarıyla gitmedim Fransa'ya da Fransa yüzde elli tarım, yüzde elli şeydir, sanayidir.
Sanayide.
Sanayidir. Bak Fransa parmağıyla gösterilir bakın. Bana göre Alman ekonomisi o tamamen şeye, sanayiye bağlı canım.
Sanayiye bağlı.
Tamamen sanayiye bağlı. Arazisi olmadığı halde. Bizdeki yedi yüz seksen kaç bin, dört bin midir?
Şimdi biz tarımı ilerletsek, sanayimizi ilerletsek.
Hı.
Bir de bunun yanında bize turizm gelirleri de var yani. Ülkemiz çok güzel. Turist çeken bir ülke.
Ya şimdi bizde e, turist şöyle de çekebilir. İnanç turizmi de var.
İnanç turizmi de, tarih turizmi de var.
Tabii.
Kültür turizmi diyelim.
Tabii yerleri iyi koruyacaksın.
Peki.
Oldu, değil mi?
Çok teşekkür ediyorum.
Oldu, teşekkür ederim.
Peki, sağ olasın. Sağ olasın.
Tamam, sağ ol.
Merhaba efendim, nasılsınız? Sohbetinize dahil olabilir miyiz?
Teşekkürler, sağ ol.
Padişahım çok yaşa.
Konuşmayalım mı?
Evet.
Neden konuşmayalım abi? Adana'dan bir türkü söyle bize abi. Konuşmayalım, türkü söyleyelim abi.
Bilmiyorum ben. Ben bilmem. Türkü de bilmem.
Türkü de bilmiyorum. Sen abi?
Bilmiyoruz.
Emekli misiniz?
Emekliyiz emekli.
Bu yaşta.
Bu genç yaşta.
He, bu genç yaşta. Seni nasıl emekli ettiler bu genç yaşta?
Doğru söylüyor. <laughs>
<laughs>
Sen iyi o.
Muhabbet etmeyelim mi? Abi misafir geldik ya İstanbul'dan.
Ya sa, sa- sen İstanbul'dan mı geliyorsun?
Evet, İstanbul'dan geliyorum.
Ee, Allah işini rast etsin, ne diyeyim?
Allah işimi rast getirsin.
Ee,
Bu duan yeter bana. Tamam, bugün Allah benim işlerimi rast getirecek.
ee,
Sen dua ettin.
Amin.
Abim seninle konuşalım mı?
Vallahi ben de İstanbul'da çok kaldım.
Tamam. Neresinde kaldın abi İstanbul'un?
Kartal'da, Maltepe'de.
Kartal, Maltepe.
He.
Tamam. Nasıl şimdi Adana'da durumlar nasıl?
Adana'da mı?
Şimdi siz burada mı yaşıyorsunuz?
Ben iki bin yılında emekli oldum.
iki bin yılında emekli oldun. Şu an Adana'da mı yaşıyorsun?
Şu anda Adana'da yaşıyorum.
Nasıl hayat Adana'da?
Adana'da eskiden iyiydi. otuz, otuz bin nüfusluyken iyiydi.
Şimdi
Şimdi maalesef.
gelmeyelim mi Adana'ya? Biz Adana'ya göç etmeyi düşünüyorduk.
O vallahi ben otuz bin nüfusluyken biliyorum Adana'yı.
Şimdi iyi değil mi diyorsun?
Görmüyor musun? Şu kadar trafik kazası olur mu? Ya trafik şeyi olur mu böyle? İstanbul'da bu kadar yok ya.
Değil mi?
on dört on beş milyon nüfuslu İstanbul'da böyle araba yok ya.
Baya baya bir böyle araba yok, evet. Ama Adanalılar zengin.
İstanbul yirmi milyon, yirmi, on beş değil.
Abi.
on dört on beş milyon.
Abi demek ki zengin abi Adanalılar.
Ya o hikaye yirmi milyon İstanbul. Ben otuz sene İstanbul'da yaşadım. yirmi milyon nüfusu var İstanbul'un ya.
Vallahi te-, televizyonda on dört on beş diye geçiyor.
Ya sen onu boş versen.
Nijer, Afrikalıları, Nijeryalıları, Suriyelileri
Abi Adanalı
Ha, il, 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 ilçelerine, ilçelerine kabul edersen dediğin olabilir.
hepsini koy üst üste o yirmi milyon.
olabilir.
Adanalılar zengin demek ki abi. Bu kadar araba olduğuna göre.
Vallahi Adanalılar da bozulmuş.
Bozulmuş mu?
Evet, daha önce ben iki bin yılında, şey, seksen yedi yılında İstanbul'a geldiğimde dört katlı binalar vardı. Şimdi dört katlı bina hiç yok.
Şimdi baksana o on binalar.
Hiç yok.
Evet.
Hiç yok dört katlı bina.
Çarşı pazar nasıl amca?
Çarşı pazar mı?
Fiyatlar.
Vallahi şimdi her şey bozuldu.
Her şey bozuldu.
He, her tarafta bozuldu.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Vallahi bu düzelmesi için de en az yirmi yıl geçer e, Türkiye.
Peki çözüm ne düzelmesi için?
yirmi yıl geçecek.
yirmi yıl bekleyeceğiz.
yirmi yılda bozuldu burası.
Çözüm bu diyorsun.
Düzelmesi de yirmi yıl düzelir.
yirmi yıl sonra düzeliriz diyorsun.
E, yirmi yıl sürer yani.
Sürer diyorsun.
He.
Peki çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Belki bu adamın emekli maaşını keserlerse ne olacak yarın?
Bilmiyorum.
Senden konuştu diye.
Benden konuşuyor.
Ee,
Benden konuştu niye kessinler abi? Ne dedi ki adam yani? Adam ne dedi? Belki onun kesmezler de senin kesebilirler.
kessinler ya.
Çünkü sen kinayeli konuşuyorsun.
Ya vallahi ben üste de veririm.
Vallahi kinaye yapıyorsun, bilmiyorum.
Üste de veririm ben, üste de veririm.
He?
Ben üste de veririm.
Üste de verir misin?
Ee, veririm.
Sende o zaman küp dolu.
Çok canım.
He? Küpe mi koydun paraları?
Tabii ben Adana'nın yerlisiyim ya.
He? Öyle bankaya mankaya da atmaz eski toprak biliyorsun.
Yok yok bankaya koymam yok.
Kübe atar, yanında taşır parasını, serveti.
Biz he, ya, biz yastık altında yok.
Yastık altı.
Daha, daha önce
Küpte falan yok.
He.
dokuz yüz lira, doksan lira, yüz lirayla uçakla Adana'dan İstanbul'a gidiyordum. Şimdi iki bin liradan aşağı değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Böyle adilik olur mu Allah'ın üzerine?
Bu nedir arkadaş ya?
Bir şimdi uçaklara korkuyorum binmeye.
Ne, uçak düşer diye mi, parası yüksek diye mi korkuyorsun?
Eskiden uçaklar kaliteliydi. Şimdi çok kalabalık oluyor uçakların içi.
Uçakların içi kalabalık olsun, koltuk kadar olur yani.
Bu, ya ne koltuğu ya? Nereden baksan altmış yetmiş kişi.
Ara, araya ayakta yolcu da mı alıyorlar amca?
Bak,
Yok sandalye veriyorlar. Emek, emeklilere sandalye, araya sandalye veriyorlar.
Sandalye, araya sandalye veriyorlar emeklilere. Eyvah, eyvah, eyvah.
vallahi her taraf bozuk yani.
Bu emekliler zaten hep yük be abi ülkeye.
Aha şimdi Rusya Türkiye'ye elektrik ihracatı yapıyormuş.
He? Evet.
Yakında elektriğe zam gelecek.
Elektriğe zam gelecek.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum amcam benim. Sağ olasın.
Yani bu arz talep dengesine bakar.
Aynen. Evet.
Adana cüzdanı çıkmış oradan götürürler seni.
Elektrikli o.
Dikkat et kendine.
Elektrikli ve mıknatıslı.
Vallahi bilmem ben.
İstersen bir elle bak nasıl çarpıyor. Elle elle. Bir, e, bir abi bir elle.
Elektrik. Adana elektrik elektrik.
Abi bir elle.
Havada götür.
Abi bir elle.
Ben sana söyleyeyim.
Ya bir elle cüzdana.
Elleyemem.
Çarpılıyor mu çarpılmıyor mu? Ayetel Kürsi okudum o cüzdana ben evden çıkarken. Bir ç- Hadi. Hadi. <laughs>
Cübbeli Ahmet'in tarikatından mısın?
Ya hadi.
<laughs>
Yeni yeni tarikat kuruyorum.
Daha önce Adana ne güzel üretim yapıyordu.
Cübbesiz cübbesiz kuruyorum ben.
Hayır, Adana da bozulmuş dedim. Çok yanlış bir tabir kullandım.
Neyse. Hani elliyor mu?
Elleyemem abi.
Daha önce Adana
Ya bak korktu, görüyor musun? Cüzdanı ellemekten korktu.
Bilmediğim şeyi ellemem.
Eyvallah. Abim nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın.
Rahatsız mıyız? Geçmiş olsun. Abi siz nasılsınız?
Sağ ol.
İstanbul'dan geldik abi. Bir hoş geldin demez misin bize?
Tamam. Yok, hoş geldiniz de hiç girmeyek.
Hoş. Girmeyelim. Ama, ama yok.
Konuşanı içeri atıyorlar çünkü.
Abi ne konuşacağımızı nereden bildin?
Hiç o hiçbir şey yok.
Abi Adana'nın türkülerinden bahsediyoruz ya.
Ya boş ver.
Türkü söyleyene de mi?
Boş ver, çekme.
Peki çekmeyelim.
Geç geç ya, çekme çekme kardeş.
Peki tamam. Tamam abi tamam. Tamam. Konuşacak devir kalmadı diyorsun.
Ha.
Susmaya devam diyorsun.
Korkudan sandığa kadar hiç konuşmayacağız.
Sandığa kadar konuşmayalım.
Sandıkta cevabını vereceğiz dersini.
Sandıkta konuşalım diyorsun.
Tabii tabii sandıkta.
Peki teşekkür ediyorum abi. Sağ ol. Abla çarşı pazar nasıl fiyatlar?
Kötü.
He?
Çok pahalı, çok kötü.
Fiyatlar yüksek mi?
Çok pahalı hem de.
Çok mu pahalı?
Evet, her şey çok pahalı.
Nedir? Sebebi ne bu yüksekliğin, bu fiyatların?
Yani ne pahalılık, enflasyonun yüksek olması.
İşte enfeksiyon, enfeksiyon niye?
<laughs> Söyleyemedim.
<laughs> Enfeksiyon. Niye yüksek oldu enfeksiyon?
Yani ne diyeyim şimdi? Herkes biliyor neden yüksek olduğunu.
Se, ha sen de biliyorsun ama söylemeyeyim diyorsun.
Ya biliyoruz. Yani biliyoruz, hepimiz biliyoruz neden yüksek olduğunu.
Tamam. Hepimiz biliyoruz ama söylemiyoruz.
Evet.
Pek söylemeyelim.
Ben de bir emekli eşiyim.
Evet.
Yani emekli maaşıyla geçiniyoruz biz de.
Ve sıkıntı yaşıyoruz diyorsun.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Zam istiyoruz.
Hayır. Zam istiyoruz.
Evet.
Maaşlara mı?
Evet, emekli maaşına zam is- Yok, maaşlara zam istiyoruz.
Ürünlere mi zam istiyoruz, maaşlara mı zam istiyoruz? Ben ürünlere gelsin istiyorum.
Yok, olur mu öyle? Yok yok, maaşlara zam olsun.
Olmaz mı? E istiyoruz zaten ürünlere zam gelsin diye.
Yok, maaşımıza zam olsun.
Peki ablam, hayırlı günler diliyorum. Sağ ol. Abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Ben de iyiyim. İstanbul'dan ziyaretinize geldik. Buralı mısınız?
Ee, e, biraz buralıyım.
Biraz buralısın.
Hmm.
Yani şu an burada ikamet mi ediyorsun?
Yok buralıyım canım. Adanalıyık.
Ha, Adanalıyık. Tamam abi, bizde Adanalı arıyor yani.
Ha, tabii. Tamam arıyorsan.
Nasıl Adana'da geçim durumları?
Vallahi geçinen geçiniyor, geçinemeyen geçinemiyor yani.
E doğru zaten.
Ha, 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 ha.
Doğru söze ne denir abi? Süper bir laf yani bence. Ve bu geçinemeyenlerin durumunu ne yapmak lazım?
Yani ki, vallahi o geçinemeyenlere soracağım onu.
Onlar, sen o zaman geçiniyorsun.
Ben şöyle yani e, memur emeklisiyim.
Tamam, maaş yüksek biraz.
Yani şöyle yüksek değil, düşük de değil. E, kira derdim falan yok. Bir de tek başımayım.
Oo, sen her ay bir çeyrek bile atarsın.
Ha. Yok yok çeyrek, çeyrek atmıyorum tabii. Şehir dışında torunlar falan var birkaç tane.
Ha, onlara gönderiyorsun.
Ya işte tabii okuyorlar, bilmem ne, ne yapıyorlar.
Niye torunlara babaları bakamıyor mu?
Ya ya demek ki ya baksalar da işte torun torundur.
Torun torundur diyorsun, o, o cevizin içidir diyorsun yani.
Ha. Ha yani e, o, o şekilde işte yani bak tabii ki vatandaşın yani şöyle ev kirası olan, e, düşük maaş olan, asgari ücretle çalışanlar e, tabii ki var, çevremizde var tabii.
He? Sıkıntılı. Var.
Şöyle yani ben e, biz on üç kardeşiz, yeğenimlerimin sayısını bilmiyorum.
Vay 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 maşallah.
Ha, yani e, şöyle yüzün bayağı üzerinde, kimi il, il dışında, kimi burada.
Üzerindedir.
Yani işte
O kalabalığın hepsi çalışsa o sülale hiç yokluk çekmez.
ya şöyle şimdi asgari ücretle çalışan var, kira veriyor, yirmi iki lira maaş, yani yeğenlerimde olsun, yeğenlerimin çocuklarında olsun, yani geçim sıkıntısı Türkiye'nin e, her tarafında nasıl Adana'da da öyle.
Tabii evi kira olanların durumu sıkıntılı.
Ya onlar e, ki zaten onları sayma yani.
Çözüm ne abi peki?
Vallahi bu şartlarda ben e, otuz dört buçuk yıl bu devlete hizmet ettim. Yani dedim ya, memur emeklisiyim.
Maşallah.
Türkiye'nin e, birçok illerinde de çalıştım. Ege'de çalıştım uzun süre.
Evet.
E, burada Aladağ'da çalıştım. En son iki bin on yılında burada emekli oldum. E, yani bizler de şöyle şimdi mesela e, ben e, benim konumumdaki çalışan bir memurla e, onun maaşının yarısını alamıyorum. Bilmem ne demek istedim, anladın mı?
Anladım.
Ha, şu anda ben gö ya şöyle ben görevde olsam benim maaşım iki katından da fazla.
Sizinkini de mi kırptılar? Maaşın iki katını mı alırdın? Fazla alırdın.
Ben yani üçe yakın, iki buçuk katını falan alırdım. Çalış.
Keşke emekli olmasaydım dediğin oldu mu?
Yok, öyle bir şansım yok zaten.
Mecbur mu oldun?
Ee, ben ben mecbur oldum yani.
Mecbur oldun.
Mecburiyetten oldum iki bin on yılında.
Anladım.
Ee, şöyle e, şimdi bizimle çalışanlar elli altmış arası maaş alıyor.
Anladım.
Evet. Yani şöyle biz e, ne en düşük memur maaş alıyoruz ne en yüksek. O biz böyle sınırdayız.
Arada derede geziniyorsun yani.
Yani geçinip de şöyle geçiniyor. Dışarıda bir lüks hayatımız yok.
Yok.
Yok bugün yemeğe gideyim, yok bugün işte e, filan yere gideyim, öyle yok.
Yani aldığım parayla anca yaşayabiliyorum diyorsun.
Dıştan ya, ya, ya evimde o da dışarıda yok yani. Dışarıda mesela.
Evinde, dışarıda bir şey yiyip içemezsin.
Ya bir de şöyle arkadaşlık ilişkileri sıfır. Yani şöyle sıfır.
Peki eskiden mesela bir kahvede, bir çay bahçesinde oturduğumuz zaman arkadaşımız gel ya çay kahve ısmarlayayım derdik.
Ya o, o yok yok. E, o zaman yok yok şimdi gözükmeye çalışıyoruz.
Şimdi arkamızı mı dönüyoruz? Gözükmemeye çalışıyoruz.
Tabii eskiden şimdi telefon ediyorduk ya ben falan yere gidiyor, gel bir yemeğe, yemeğe gidelim.
Hadi sen de gel. Yemeğe gidelim. Ne çayı ne kahvesi.
Ondan sonra mesela lokantanın önünden geçerken gördük mü ya bak falan gidiyor.
Hadi girelim şuraya.
Şunu çağırıver, bir arkadaş geçiyor. Şimdi aman görür.
Beraber bir yemek yiyelim.
Ya onu bırak şimdi emekliler, aha bunlar hep emekli bak şu oturanlar. Bu hepsi hepsi emekli. Hiçbiri bir yani şuraya bak şuraya bak bomboş.
Evet.
Ee, yani ya şimdi bunu anlatmaya gerek yok. Bunu herkes biliyor. Başımızdakiler de biliyor. Şimdi e, yani birilerine e, şöyle yapsa böyle yapsa kötülemeye etmeye gerek yok. Herkes herkesi biliyor zaten.
Yani.
He, biliyor.
Evet.
Devletin durumunu da biliyor. Yani e, çözüm e, yani çözüm bizlerin çözümüyle zaten herkes kendi aklına gideni yapıyor.
Peki.
Biz çözüm desek kim dinleyecek ki?
Dinlemezler mi?
Yok.
Olsun, biz yine söyleyelim, dinlemesinler abi.
Ya, ya, ya çözüm, çözüm vallahi.
Biz demiştik deriz en azından.
Ya çöz, ben çözüme mözüme inanmıyorum. Yıkılasıya kadar gidecek işte herkese.
Yıkılasıya kadar gider diyorsun.
Şöyle e, ölesiye kadar bizler böyle yaşayacak öldükten sonra.
Ölesiye kadar. Çekeceğiz diyorsun.
E, tabii çekeceksin. Başka şans yok ya.
Ya bu deveyi güdeceğiz, ya bu deveyi güdeceğiz. Diyardan gitmek yok diyorsun.
E, tam, tamam da nereye, nereye gideceksin? Ben şöyle ben bazen e, yani bak bak benim e, şöyle e, benim iki tane kızım var Ege Denizli'de.
Hayır gidemiyoruz, gidemiyoruz işte.
Bunlar e, biri Malatya'da biri Maraş'ta depremde. E, yani işleri bozuldu, yıkıldı, yıkıldı. Bunları Ege'ye götürdüm. Benim ilk görev yerim oraydı. Orada bir çevrem vardı. E şimdi onlar orada, ben burada. Arada gidiyorum, geliyorum. Ya şöyle aslında yani e, komşuluk ilişkileri, akraba ilişkileri bir şey yok zaten.
Evet. Düştü diyorsun.
Ya hiç yok, hiç.
Bitti yani.
Ya düğüne gidemiyorsun.
Evet.
Acaba diyorum bir düğün oluyor lan keşke bana davete göndermeseler diyorsun.
Evet, aynen.
Ya yani böyle
Eskiden düğünlerde çeyrek takmaya utanıyorduk.
ya ya şimdi düğünlere e, git.
Davetiye gelmesin diyoruz.
Ha ya şimdi benim için değil, herkes için de şöyle.
Herkes için doğru, doğru, doğru.
Türkiye ya Türkiye'nin şartları bu. Türkiye'de şimdi şöyle e, şöyle memur emeklisi olup da yani bugün e, otuz beş bin liranın üzerinde maaş alan, şöyle amirsen emekli olurken
Abi gram altın desem bak, bir gram altın desen dört bin lira. dört bin lirayı geçti.
heh, heh.
Herhalde gramın çeyreğini çıkartmışlar galiba, öyle duydum ben.
Vallahi bilmiyorum pek ben düğüne falan git.
Yani sıfır nokta yirmi beş mesela.
Şöyle şimdi mesela burada burada olsam bile ben Denizli'deyim diyorum.
Evet.
Gitmiyorum davetiyeler. Burada yok, Adana'da yokum diyorum.
Burada değilim diyorsun.
Yok ya burada de yok.
Şehir dışındayım.
Çocukların çocukların yanındayım diyorum.
<laughs> Çocukların yanındayım.
Tabii.
Kaytarmak için ne yapacaksın?
Ya abim onu bırak. Yani işte ya tabii şimdi bir şöyle bir bir unvanın var, bir tanınmışlığın var.
Gidince bir şey takmak lazım.
Yani gidip de bir şey takmamaktansa hiç gitmemek, burada değilim demek
Hiç gitmemek, bir mazeret uydurmak daha uygun geliyor sana.
daha uygun geliyor ya.
Peki.
Gidelim.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Oldu.
Sağ olasın.
Haydın kolay gelsin.
Sağ olasın. Gel. Gençler. Adanalı mıyık?
Adanalıyız abi.
Adanalıyık. Allah'ın adamıyık.
Aynen abi.
He?
Evet abi.
Konuşalım mı?
Sağ ol abi.
Peki. Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim dayıcım, sen nasılsın?
Serinledin mi? Eli yüzü yıkadın mı?
Evet maalesef. Evet abicim.
Sıcak değil mi hava?
Evet.
Ne olacak bundan sonra Adana'nın hali böyle?
Böyle sıcak geçecek mecbur.
Bir iki gün soğuktu ama güzeldi değil mi?
Evet abi.
He? Şimdi tekrardan ısındı.
Evet. Evet.
Nasıl gidiyor Adana'da hayat?
Hayat güzel gidiyor. Nasıl gitsin?
Hayat güzel gidiyor. Çalışıyor musun?
Evet. Evet.
Ne iş yapıyorsun?
Döner ustasıyım.
Döner ustasısın he.
Döner ustası. Evet.
Senin gelirin yüksek o zaman.
Yok olsun, geçinebiliyor. Allah büyük ya. Ya helal para olsun.
Geçinebiliyor musun? Tamam işte güzel ama döner ustası olunca şimdi sen asgari ücretli çalışmazsın yani.
Yok tabii maalesef.
Döner ustası yani adam gibi adam iyi bir maaş alması lazım.
Doğru.
Evli evli bekar.
Evliyim, boşandım.
Çok, tek misin şu anda?
Elim Yo, oğlumla beraber.
Oğlunla beraber, ona da sen bakıyorsun.
Evet. Evet.
Ee, nasıl geçim durumları?
Annem şükürler olsun, annem yanımda geçim çocuğa.
Ha, annenizle beraber.
Evet. Evet.
Kira var mı?
Kira var, olmaz olur mu kirada? Yani kira şu an senelik altmış beş milyon.
Ne kadar kira? İyi, uygunmuş.
Ya biz öyle tanıdık diye öyle.
E, tanıdık diye öyle.
Başka yerlere sorduk, şu an yetmiş seksenden aşağı ağzını açan yok.
Yıllık.
Evet.
Yıllık yine uygun ha. Yani.
Ya siz öyle diyorsunuz da aşağı şu an o zamanlar semte göre evet.
Semte göre değişiyor. Mesela şu binalarda kaç paradır kiralar?
Şu an şu binalarda en aşağı ay maalesef otuzdan aşağı yirmi otuz.
yirmi otuz var mıdır? Vardır değil mi? O zaman sen böyle e, gecekonduvari bir yerde mi oturuyorsun?
E tabi tabi ben ben şey Sümer'de oturuyorum ya.
O tarz olduğu için, eski olduğu için. Taşrasında, Adana'nın taşrasında diyelim yani.
Evet.
Kenar semtlerinde diyelim değil mi?
Evet abi. Evet.
Ee, peki nedir e, genel gidişata baktığın zaman ülkenin çarşı, pazar, enflasyon bu konularda?
Abi maaşı o kadar doğru söylüyorum, maaşımız yüksek ama geçinemiyoruz gene. Nasıl geçineceğiz?
Yine de geçinemiyor musun?
Tabii.
E peki şimdi sen e, yüksek olarak tahmin ediyorum en az asgari ücretin iki misli alıyorsundur diye düşünüyorum.
Ya o ya gün yani söylemek biraz ayıp olur şimdi.
Tamam, erkeğe maaş sorulmaz ama yüksek alıyorsun. Peki asgari ücretle çalışan, asgari ücretin bir tık üstü alanlar, emekliler, onların durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Doğru. Ya ne olacak abi? Biz bununla geçinemiyorsak öbür kişi.
Onlar ne yapacaklar?
Onlar ne yapacak onu düşünüyor. Kirası var. Şu an en aşağı kira olmuş yedi sekiz milyar. O da semtine göre dediğiniz gibi.
E, evi yoksa bu emeklinin, bu asgari ücretlerin ne yapacak?
Tabii.
İki de çocuğu varsa, değil mi?
Tabii tabii abi. Doğru.
Sıkıntılı yani.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, kendine iyi bakalım.
Sağ ol, iyi günler diliyorum.
Allah.
Sağ ol.